Keşanlı Aşık, içeri girin. Sivillerin güvenliğinden emin olun.
Anlaşıldı.
Sığınağın etrafını çevirin. Kimsenin yaklaşmasına izin vermeyin.
Emredersiniz.
Hafız gel benimle.
Beni biraz köşeye doğru çek.
Zafer Zafer üç. Sığınağın etrafı temiz.
Anlaşıldı.
Ulan şerefsizlere bak ya. Sırf uçakla vurmayalım diye buraya tıkmışlar insanları.
Yardım edin. Kurtarın bizi.
Biz Türk askeriyiz. Sizi kurtarmaya geldik. Korkmayın, sakin olun.
Teker teker çıkaracağız hepinizi. Sakin olun, tamam? Gel. Geç anacığım. Geç. Gel. Hepinizi çıkaracağız. Herkes sakin, teker teker. Gel anacığım. Sakin.
Karabatak yaran nasıl?
İyiyim komutanım. İyiyim.
Aşık bir baksın yine de.
Komutanım, şu insanların haline baksana. Ben dayanırım. Başlık onlarla ilgilensin. Ver.
Herkes beni dinlesin. Artık güvendesiniz. Ama tedbiri elden bırakmamamız lazım. Destek komando timi gelene kadar kimse kıpırdamasın yerinden. Sizi güvenli bir şekilde buradan çıkaracağız, tamam mı?
Allah sizden razı olsun. Siz gelmeseydiniz açlıktan susuzluktan ölecektik hepimiz.
Allah hepimizden razı olsun. Sonradan gelenlere ne oldu?
Ortalığı karıştırıp gittiler komutanım.
Aşık tüfeğimi tutsana. Komutanım. Müsaade var mı?
Var tabii aslanım.
Komutanım, şu konservelerin tadı hiçbir şeyde yok değil mi? En güzel lokantada en güzel yemeği olmuyor.
Olmaz tabii aslanım. Sen orada zevk için yiyorsun. Ama burada enerji alıp teröriste bir kurşun daha atmak için. E ikisi aynı şey mi?
Tabii. Manevi değeri yüksek ya, ondan tadı güzel.
Aynen öyle. Aferin lan çaylak. Şş, çaylak dediğime bakma ha. Çoktan usta oldu.
Ama benim gözümde hala çaylak.
Eyvallah komutanım.
Komutanımın namını duyduk canım.
Namını mı duydun? Çaylağıma bak sen ya. Ünlü olmuş haberimiz yok.
Otur otur. Çatışmadan kaçan teröristler bölgeye dağılmış olabilir. Keşif için çıkacağız. Katılmak ister misiniz?
Tabii ki isteriz. Biz geldiğimiz tarafı tarayalım. Helikopterle buluşma noktasına kadar olan o hattı güvenli bir şekilde tararız. Çaylak, sen çantaları al. Ben de durumu harekat merkezine rapor edeyim.
Emredersiniz komutanım.
Hadi. İyi misin oğlum? Alayım mı sırtıma?
İyiyim komutanım, iyiyim. Acım falan kalmadı.
Daha taze ondandır. Sen anlamıyorsundur. Bak iyi değilsen söyle.
Vallahi iyiyim komutanım.
İyi tamam, acele et o zaman. Daha yolun başındayız. Gece çökmeden bitirelim. Şerefsizler buralara dağılıp tuzaklamasınlar komandolarımızı.
Tamam komutanım. Komutanım, Yavuz komutanım bir arasak mı acaba?
Nazlı ile ilgilensinler, meşgul etmeyelim. Zaten keşfe çıkacağız diye hareket merkezine bilgi geçtik.
Doğru söylüyorsun komutanım. İnşallah kurtarırlar Nazlı'yı.
İnşallah.
Bunlar sığınaktaki Türk askerleri.
Aynen.
Ne yapalım? Saldıralım mı?
Delirdim ulan. Adamlara baksana. Bunları mahvederler bizi. Destek isteyelim, çoluğa haber verelim.
Karabatak komutanım da içi içini kemiriyordur şimdi.
Kemirmez mi oğlum? Dünyası yıkıldı adamın. Bir de yaralı. Sen nasılsın?
Ben iyiyim komutanım. Bu daha ne ki? Sinek ısırığı bizim için.
Bak ya. Yara da beğenmiyor artık. Ulan sen abinle takıla takıla iyice abin gibi oldun ha. Vallahi. Nereden geldi lan bu sesler?
Çıktığımızdan beri takip ettiler herhalde. Adamlar bayağı kalabalıklar galiba komutanım.
Ne o, korktun mu?
Yok, daha zevkli olacak diye sevindim.
Şöyle sırt sırta çarpışmamıştık değil mi hiç?
Yok komutanım.
Güzel. Bugüne kısmetmiş desene çaylağım.
Şuraya geçmemiz lazım. Üç deyince. Tamam. Üç. Kaç oldu?
Dur daha başındayız komutanım.
Ulan ben vurdukça çoğalıyor bunlar.
Evet, var öyle bir özellikleri.
Bunlar ölmüyor. Bırakıp gidelim.
Olmaz. Çoluğa ne diyeceğiz sonra?
Başlatma lan çolağına. Görmüyor musun şunları? Bu iş böyle olmayacak. Kökünden bitireceğiz bu işi.
Ha, aklında ne var?
R P G'yi al.
Bitti mi? Yok.
Bu sessizlik pek hayra alamet değil. Çaylak! Koş!
İşte bu kadar. Oradan sağ çıkamazlar.
Ne yapalım? Bir bakıp gelelim mi?
Kim bakacak? Gerek yok. Sağ kurtulamazlar oradan. Hadi dönüyoruz.
Çaylak. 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 Kardeşim Çaylak. Çaylak. Kardeşim. Çaylak. Çaylak. Allah'ım şükürler olsun. İyi misin oğlum? Ha? İyi misin?
İyiyim abi, iyiyim.
Oğlum. Ne korkutuyorsun abini o zaman lan?
Abi.
Ne oldu? Oğlum. Ya, yaralanmışsın sen. Dur, dur bir dakika, dur, dur, dur. Dur. Çantanı çıkaracağım, tamam mı? Dur, sakin ol. Dur Çaylak. Dur. Dur. Çeviriyorum şimdi seni, tamam mı? Çeviriyorum. Aç şunu, aç. Aç.
Abi bunlardaki bizim hiç sinek ısırığı. Abi nefes alırken zorluyor.
Tamam oğlum, dur. Dur, zorlama kendini, sakin ol. Çıkacağız buradan, tamam. İdareli konuş, dur. Dur.
Tamam.
Siktir.
Ne oldu abi?
Halledeceğiz aslanım. Halledeceğiz. Dur. Dur oğlum. Dur. Dur dayan. Dayan çaylağım.
Abi çok acıyor.
Tamam çaylağım bitti. Söz sana yeni gibi olacak. Sen bende kal tamam mı? Ben de kal. Bak, kaldıracağım şimdi seni. Hadi. Hadi aslanım. Üç deyince. Bir, iki, üç. İyi, iyi misin? Destek unsurları. De, de, destek unsurları. Destek unsurları duyuyor musunuz? Destek unsurları. Destek unsurları! Duyuyor musunuz destek unsurları? Kimse yok mu? He? Kimse yok mu? Ha? Ha? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Abi, abi.
Aslanım. Yorma kendini. Yorma kendini çaylağım. Tamam. Çıkacağız. Bak vallahi çıkacağız buradan. Gelecek bizimkiler. Hiç, hiçbir şey olmayacak bize. Oğlum ben... <laughs> bu, bu bize nedir ki lan? Bu bize nedir oğlum? Yara mı? Bu, bu sinek ısırığı bu.
Abi, ben hiç iyi değilim.
Yok.
Sinek bu sefer büyük çıktı.
Saçmalama. <laughs> Sapasağlamsın lan. Taş gibisin oğlum sen. Bak abin yanında. He? Oğlum sen az konuş az az. Sen böyle çok konuşuyorsun ya. Ondan öyle geliyor. Sen az konuş biraz şöyle.
Hissedersin derlerdi hep. Doğruymuş. Ben hiç iyi değilim abi. Sen şimdiden hakkını helal et.
Lan buraya.
Beraber çıkacağız lan buradan. Ne hakkı, ne helali. Ya beraber çıkarız ya birlikte ölürüz. Ama bugün değil. Bugün değil. Bugün yasak diyorum bana. Anladın mı beni? Şehit oğlu, şehit Mücahit Sertek geçti. Bugün şehit olmayı yasaklıyor. Anladın mı oğlum beni? Tamam de lan. Tamam de aslanım, tamam de. Tamam abi. Tamam. Tamam. Kardeşim. Kardeşim benim. Kardeşim benim. Kardeşim çıkacağız buradan, tamam mı? Alacak, alacaklar bizi. Kurtulacağız buradan, hiçbir şey olmayacak bize, çıkacağız. Çıkacağız buradan. Buradan çıkacağız. Çıkacağız buradan. Çıkacağız aslanım. Çıkacağız. Kurtulacağız buradan.
Telsiz bağlantısı yok mu hala?
Yok komutanım. Hala sinyal alınamıyor. Cevap vermiyorlar anonsumuza.
Tamam. Gece çöktü artık. Anlaşılan bir sıkıntı var. Harekat merkezine bir bilgi geçelim. Sonra aramaya devam edelim.
Emredersiniz komutanım.